Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet arkadaşlarım, bugün sizlerle görmüş olduğunuz bu paspas çalışmasının nasıl yapıldığını paylaşmak istiyorum. Umarım sizler de sever ve beğenirsiniz. Daha önce benzerlerini yapmıştım. Bir arkadaşım bunu bu şekilde, yani düz olarak yapabilir miyiz diye sormuştu. Onu hani göstermek amaçlı gösterir misiniz diye istemişti. Onu göstermek amaçlı sizlerle paylaşmak istedim. Yalnız ondan biraz daha farklı bir şekilde yaptım. Çakma sık iğne dediğimiz şeyi kullandım, sistemi yapımını ve böyle bir güzellik ortaya çıktı arkadaşlarım. Öncelikle şu şekilde göstereyim. İhtiyacımız olan malzeme şöyle bir halı kaydırmaz. Halı kaydırmaz önemli değil arkadaşlar. Dilediğiniz her türlü halı kaydırmazın üzerine böyle bir işlem yapabilirsiniz. Tığımız, her zaman söylüyorum ama benim kullandığım 3,5 milim bir tığ. Tığ numarası önemli değil arkadaşlar. Halı kaydırmaz üzerine yapıyorsak bakın şöyle rahat girip çıkması, ipi rahat çekebileceğiniz bir tığ numarası kullanabilirsiniz. Kendinizin rahat ettiği böyle kullanmayı sevdiğiniz bir tığınız varsa onunla da yapabilirsiniz. İnanın hiç önemli değil yani tığın numarası büyük olmuş küçük olmuş. İp olarak ben bunda böyle deniz dalgası gibi, hani banyolarda falan daha böyle şey dursun diye şöyle Loren isimli bir ip kullandım arkadaşlar. Dilediğiniz her türlü ipten yapabilirsiniz. Evet arkadaşlarım, kesinlikle dilediğiniz her türlü ipten, her sırasını farklı, evde arta kalan ipleriniz olur, kalın olur, ince olur, hiç fark etmez. İnceleri birleştirin, böyle ikiye katlayıp da yapabilirsiniz. Yani şimdi göstereceğim teknikle böyle gayet güzel paspaslar, ne bileyim seccadeler, yolluklar, dilediğiniz her şeyi yapabilirsiniz. Ayrıca böyle ucuz olan lif ipleridir, patik ipleridir. Onlar da pahalı gerçi ama onlardan da yapabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi hemen yapımına geçmek istiyorum. Baştan başlayalım arkadaşlarım. Şöyle. Bu boyutunu, ölçüsünü kendiniz ne kadar bulabilirseniz, dilediğiniz her yerde de bulabiliyorsunuz artık bu halı kaydırmazları. Birçok yerlerde var. Özellikle İstanbul Pazarı diye bilinen eski bir milyoncularda daha çok rastlıyorum arkadaşlarım ben. Ve şimdi bu yapacağımız ölçüde halı kaydırmazımızı aldıktan sonra ben bu ipin devamıyla devam etmek istiyorum şöyle.
İlk sırada şöyle alalım. Halı kaydırmazımızın ucunu, bu kenarlarını düzeltin arkadaşlar. Eğer yamukluk varsa benden size tavsiye, o kenarlarını keserek düzeltin. Belirli bir düzeye getirin. Hepsi aynı eşit olsun yani. Şimdi şu şekilde giriş yaptım ve ilmeğimi buradan bir böyle zincir çekerek bağladım arkadaşlarım. Şimdi şu şekilde üzerine alıyorum ve giriş yapıyorum aynı yere ve sık iğne şeklinde, çakma sık iğne şeklinde bağlıyorum. Üzerine aldım. Daha önce ikili trabzan şeklinde yapmıştık bunu ama ona gerek yok. Yani bu şekilde de yapabilirsiniz. O şekilde de yapabilirsiniz. İpiniz ince ise öyle yapıp biraz daha kalınlık verebilirsiniz çalışmanıza. Şimdi bakın şöyle, bu kenarda kendimize bakacak olan tarafta alıyoruz ve o taraftan örmeye başlıyoruz. Ve her bir deliğin içerisinden, bakın şöyle yan yana duran her birinin içerisinden bir tane şöyle giriş yapıyoruz ve çekiyoruz. Giriş yapıp alıp üçünü birlikte alıyoruz. Batik bir ip olduğu için renk geçişleri falan daha güzel oluyor. Ama siz dediğim gibi kendiniz de bunu sağlayabilirsiniz. Hani evde arta kalan iplerinizden de rahatlıkla yapabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle hemen alalım. Bu şekilde örerek diğer tarafa geçiyoruz. Bu biraz gevşek yapmaya gayret gösterin. Böyle sıkmasın arkadaşlar kendisini. Ve ilk sırayı, yani burayı hepsini yan yana olan yerlerden, deliklerden almaya gayret edin. Arada boşluk kalmasın ki halı kaydırmaz gözükmesin. Yaptığımız iş hani örgümüz güzel dursun. Şimdi bakın sona geliyoruz. Bu şekilde devam ettik. Bir üst sırayı da sizlerle göstermek istiyorum. Hemen Zaten hiçbir şey yapmayacağız. Evet arkadaşlarım, bakın köşeye geldim. Şimdi tekrar aynı yere, aynı deliğe giriş yapıyorum. Çekiyorum. Tekrar şu şekilde üzerine alıyorum. Üzerine aldım yine. Ve şuradan bakın şöyle tuttum. Şuradan giriş yapıyorum. Bakın kenarda. Bu ilk sıra olduğu için hemen şöyle tutun. Bakın tuttum. Giriş yaptım ilk delikten ve birleştiriyorum. Tekrar şöyle açıp da göstereyim. Şuradan arkadaşlarım bakın. Yan yana hepsinden ilmek çıkartarak devam ediyoruz. Burayı da gördüğünüz gibi bu şekilde dönüyorum. Herhangi bir sıkıntı yaşamazsınız. Orada kenar yapmadan da kullanabilirsiniz. Dilerseniz bir sıra bu şekilde bütün halı kaydırmazın etrafını da dönebilirsiniz. Dilerseniz de bu şekilde devam edip yapabilirsiniz. Bakın herhangi bir şeylik gözükmüyor zaten. Gayet güzel duruyor. Bu şekilde yaparsanız arkadaşlar. Evet, böyle devam ediyoruz. Hemen üzerine alıp bir yana üzerine alıp bakın şöyle tutarsanız halı kaydırmazı daha rahat edersiniz. Kadife iplerle de yapabilirsiniz arkadaşlar. İhraç fazlası kadife iplerden de kullanabilirsiniz. Evet, böyle sıra sıra bir üst sırada yine buradan aynı şekilde şuradan da gösterebilirim sizlere. Burada kalmıştık bunda. Kenara geldiğimizde arkadaşlarım bakın. Kenara geldiğimizde hemen şuradan şöyle bir giriş yapalım. Diğerine bağlamak amaçlı şu şekilde aldım ve çekiyorum. Tekrar geliyorum. Alta aynı yere bakın. Aynı yere giriş yapıyorum. Bir de yanına giriş yapıyorum ve üçünü birlikte alıyorum. Bir nevi çakma sık iğne yapmış oluyorum. Ve hemen devam ediyorum yine az önce yaptığımız gibi aynı yerden yine bakın aynı yerden aldım. Oradan devam edip bu şekilde ilerlemeye.
Bu köşesi bu şekilde yaparsanız ayrıca bir kenar örmeye gerek duymazsınız arkadaşlarım. Bakın gayet güzel duruyor. Burası zaten örülmüştü. Dediğim gibi isterseniz bu bir sadece fikir arkadaşlar. İsterseniz bütün etrafını dönebilirsiniz. İsterseniz bu şekilde dönmeden de kullanabilirsiniz, yapabilirsiniz. Evet arkadaşlarım, yapacak olanlara şimdiden kolaylıklar diliyorum. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın, Allah'a emanet olun.